Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiler. Yeni yeni arkadaşlar gelmiş. Burada ben sizlere çok mükemmel bir ritüel vereceğim. Bu ritüel aşkta sıkıntı yaşayan varsa, diyelim ki eşiyle, sevgilisiyle, nişanlısıyla bir sorun yaşayan varsa onlar için olan ritüeldir. Eğer nişanlandınsa, nişanlın durduk yere veya eşin durduk yere seni bırakıyorsa o zaman böyle bir şkatulka diyorum. Ne diyorsunuz siz buna? Böyle bir kutu alacaksınız ve içinde nikah yüzükleriniz olması lazım. Eğer nişanlın veya sevginin bıraktıysa seni veya bu arada bakın bu yüzükler de benim özel yüzüklerim. İçine tılsım çizerek gönderiyorum. Evlenemeyenler veya evliliğinde sıkıntı yaşayanlara bu yüzükler Instagram mayerizm.com sayfamda var. Satış sayfamda var. Şimdi bundan size ritüel öğreteceğim. Bu ritüel için sadece ne lazım? Sadece kırmızı ip ve yüzükleriniz. Ya eşin seninle soğuksa, boşanmak mı istiyor, sürekli kavga mı ediyorsunuz, sürekli tartışıyorsunuz veya boşandınız mı? Hatta boşandınız bile yapabilirsiniz. Veya nişanlıyla bir sıkıntı varsa nişanı mı geri çeviriyor, atıyor ya neyse artık yüzük var ortada. Ama bu yüzük atılıyorsa sürekli, bu yüzükler için bekliyorsunuz arkadaşlar. Ayın doğduğu günleri. Dolun ayda katiyen yapılmıyor, tamam mı? Ayın doğduğu günler koyacaksınız bunu önünüze gusül abdesti alarak. Lütfen gusül abdestsiz hiçbir şey yapmayın. Gusül abdestini aldınız. Bir tane önünüze koydunuz kırmızı bir mum. Tamam mı? Kırmızı mumun üzerine lütfen Mayer yazdınız. Niye? Çünkü Mayer isminin melekleri size gelsin diye. Oturdunuz yazıyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Mayer. Mayer. Şimdi çünkü bunu yakarken Mayer'in görevlileri, Mayer isminin görevlilerini çağıracaksınız. Yaktınız. Saat fark etmez. Hangi saatte müsaitsenizse yer fark etmez. Arabada da yapabilirsiniz bunu ama arabanı yakmayın. Evde de yapabilirsiniz. Çatıda da yapabilirsiniz. Nere Mars'a da çıkıp yapabilirsiniz. Yeter ki acil sevdiğin insan dönsün. Acil. Buna ben 5 dakikada sevgilimin beynine hükmetme ritüeli diyorum. 5 dakika içinde yani işlem bitsin, biter bitmez o insanı kaynatacak bir işlemdir. Bu çok çok güçlüdür. Tamam mı? Bunu 5 dakikada adamı, kadını, kimse geri getireceğiz. Yani onu kaynatıp geri getireceğiz. Bir tane böyle not kağıdı, tamam mı?
Ve kırmızı bir kalemimiz olması şart. Bazen diyorlar ki kırmızı olmasın da işte diğer renkler olsun. Hayır. Para ritüellerini yeşille yazın. Katiyen siyahla yazmayın. Aşkı da kırmızıyla. Lütfen ben böyle öğrettiğim zaman bana yorumlarda falan şey olur mu? Nasıl olur? Bilmem ne gibi boş sorular sormayın. Şimdi ben bu ritüelime rengarenklik vermek için, yani ben profesyonel yaptığım için ben bu ritüelime ot da katacağım. Ot yoksa siz otsuz da yapabilirsiniz. Ben özel otlar var ki bende doğalı mistik otlar kullanacağım. Bu otları dökeceğim bu, ne diyorsunuz? Bu kutuma, şkatulkama, sandıkçama böyle diyeyim. Evet, döktüm. Görüyorsunuz. Çünkü içi mistik olsun. Yüzükler daha hızlı çalışsın. Daha tez sevgilimi, eşimi bana getirsin. Niyetini ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Siz olmaz. Gusül abdestsiz olmaz. Adetli yapılmaz. Mayer kırmızıyla çizdiniz. Oturdunuz. 2 dakikalık bir iş. Bunu bakın. Bunu aynı bu kadar ölçüde. Bakın bu kadar ölçüde. Dirseğinize kadar ölçüyorsunuz. Dirseğinize kadar ölçüyorsunuz. Tamam mı? Eksik olmasın lütfen. Fazla da olmasın. Dirseğe kadar ölçtük. Ve dirseğin uzunluğunda kestik. Tamam mı? Kestik kırmızı ipimizi. Sonra ipimizi koyduk. Yüzükleri koyduk. Bu hiçbir kitapta şu an yok. İleriki kitaplarımda belki olacak. Ama sembol bu kitaptan, dua da bu kitaptan alınacak. İlahi kuvvetle aşkı kendine çek. Öncelikle Mayer ismi. Mayer. İkinci, sevdiğin insanın ana ismi filan kəsdən doğma. Diyelim ki Hatice'den doğma. Erkekse erkek ismi diyelim Ahmet. Kadınsa kadın ismi. Yani sevdiğiniz insanın anasının ismi, sonra da kendisinin ismi diyeceğim ve sonra da kendi ismini, kendi annenin, işte Ayşe'den doğma, Burada da göreceksiniz ki annenizin ismi ve kendi isminizi yazdınız. Tamam mı? Ve burada yandan bak Ahmet, anne ismimle ve kendi isminin yanına da böyle bir buradaki runeni çizeceksiniz. İnşallah runeni gösterebildim. Gösteremedimse başka bir kağıtta göstereyim ama bu şekilde olacak. Görmüşsünüzdür. Bu acil sevdiğini, eşini sana aratmak, gelmesi, pişman olması için. Runeni bir daha çiziyorum. Tamam mı? Çok kolay bir rune. Çizdik. Onu dediğim gibi sevdiğin kişinin anne adıyla kendi adının önüne çizdin. Tamam mı? Bunu da buraya koydun. Bu kağıdı da buraya koydun. Koydun. Sonra eline aldın. Bu ipi elinin avucunun içine koyacağım. Tamam mı? Başlayacağım. Ben sana videonun altında paylaştığım duanı okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Dua 21 kere o okunuyor ve sonra okunduktan sonra yüzükler bu şekilde bağlanacak. Şimdi benim yüzükler büyütülmesi için bu şekilde yapılmış. Sizin yüzükler öyle değil. Evlilik yüzükleriniz. O yüzden ben biraz zorluk çekerim <laughs> videonu yaparken. Görüyorsunuz çünkü çıkıyor burada. Evet. Diyelim ki böyle. Şimdi niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben falan kesten doğma falan kes. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle. Mayer isminin hükümlü meleklerinin yardımıyla. Mayer isminin hükümlü meleklerinin yardımıyla. Mayer isminin hükümlü meleklerinin yardımıyla 7 kere. Tamam mı? Filan kesten doğma filan kes bana gelsin.
Ben filan kesten doğma filan kese gelsin. Ben filan kesten doğma filan kese gelsin 7 kere. Gelsin, gelsin 7 kere. Yani diyoruz ben filan kesten doğma filan kese gelsin. Asla bugünden itibaren ayrılmasın. Benden başkasını gözü görmesin. Benden başkasına asla bakamazsın. Benden başkasıyla nefes alamazsın. Benden başkası için yaşayamazsın. Kalbi, gönlü, ruhu benimle dövünsün diyeceksiniz ve bu şekilde düğün atacaksınız. Tamam mı? Düğünlediniz. Bu arada nişanlınız mı, eşiniz mi onun yüzüğünü ele geçirmeye çalışın. Bilmiyorum, bir yol deneyin, isteyin, deyin ki yüzüğümü ver. Eğer vermezse de işte bilmiyorum, bir şey yapın, o yüzüğü ele geçirin. Genelde yüzüğü atmış, nişanı atmış, evliliği atmışlara bu güzel çalışır. İkincide de yine diyorsunuz Bismillahirrahmanirrahim. Medyum Allah'ın izniyle Mayer isminin hükümlü meleklerinin enerjisiyle, yardımıyla filan kesten doğma filan kes, ben filan kesten doğma filan kese gelsin, sevsin, bağlansın, benden başkasını göz görmesin, işte benden başkasıyla gezmesin, tozmasın, yemesin, içmesin, yaklaşmasın. Yani niyetinizi orada ediyorsunuz. Yine de ikinci düğümünü atıyorsunuz. Ve bu şekilde 7 tane düğüm vuracaksınız. Tamam mı? Tam 7 tane düğüm vurulacak. 7 tane düğünden sonra diyelim ki 2 tane vurduk. Yine o niyeti ettik. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi hatırlıyorsunuzsa biz bu ipe dua okuduk 21 kere. Şimdi elimizde tutuyoruz. Aynı duanı bir daha okuyoruz. 21 kere. Tamam mı? Sonra okuduk, yine niyet ediyoruz. Allah'ım kendin yardım et. Sevdiğim eşim kimse bana gelsin. O kimse, onu söylüyorsunuz. Koydunuz. Sonra bu kabı burada, bu arada mumunuz yanıyor. Mayer yazılan mum yanıyor. Bunu demeyi unuttum mu? Sonra elinize alıyorsunuz. Yine bu kutunun içine, sandukanın içine okuyup okuyup 7 kere niyetinizi edip üflüyorsunuz. Ve yine o duanı okuyorsunuz. Tamam mı? 21 kere bir daha okuyorsunuz. Bakın bu dediklerimi harfiyen yapan kimse eşi, sevgilisi 5 dakika içinde pişman olacak.
Sürüm sürüm sürünüp onun kapısına gelecek, yalvaracak. 5 dakikada etki ediyor. İnanın bunu yaptınız, bu böyle kapandı mı? Burada tılsımlı bir yüzükler duruyor. Öyle bir enerji yükledik ki bura. Burada hem otları koydum gördünüz. Hem tılsım çizdim gördünüz. Aşk runesi aşkı çekiyor. Yerin dibinde de olsa o insan geliyor. Ve burada okunmuş iple yüzükleri bağladım. Doğru mu? O yüzden yerin dibinde de olsa bu insan geliyor. Bu arada değerli beni takip eden arkadaşlar, asla ve asla bunu, bu ritüeli onun bunun eşine yapmıyorsunuz. Kendi eşinize, kendi nişanlınıza yapabilirsiniz. Zaten yüzüğü başkasının eşi sana getirip yüzük verecek hali yok. Yok, eğer artistlikle vermişse de onu o sayılmaz. O sana ters teper. O yüzden katiyen başkasının eşi için yapılmıyor. Sadece kendi eşin ve kendi nişanlın için yapılıyor. Bunu da kapattın, koydun. Şimdi diyelim ki sevgilin eşin geldi, yüzüğünü istiyor. Doğru mu? Sen buradan bu yüzüğü geri vermen lazım. O yüzden çıkartıyorsun yüzüğü. Gecenin bir yarısı açıyorsun bunu tek tek. Yani sıkı bağlama, tamam mı? Sıkı bağlayıp da sonra açma zulmüne girme. Açıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Yüzüğü ona vereceksin. Onun parmağına takacaksın. Ve taktığında besmele çekmeyi unutma. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl ki ben bu düğünleri açıyorum, öyle de benim sevdiğimle aramda olan sıkıntılar açılsın, çözülsün, yok olsun. Nas suresini okuyacağım. Tamam mı? İkinci de nasıl ki bu düğünü açıyorum, o şekilde benim üzerimde, eşimin, sevgilimin üzerinde olan sıkıntılar çözülsün diyeceğim. Felek okuyacağım. Felek suresini okuyacağım. Tamam mı? Okudun. Sonra yine açacaksın. Nas suresini okuyacaksın. Yine niyet edeceksin. Üzerimizde olan ne sıkıntı varsa bu düğün gibi çözülsün. Yine açacaksın. Felek okuyacaksın. Nas, felek, Nas, felek, Nas, felek, Nas. 7. Nas. Tamam mı? Bakın bunu lütfen dikkatli dinleyin. Yorumlarda katiyen böyle bir soru sormayın. Kulağınızla, gözünüzle direkt beni güzel dinleyin. Nas, felek, Nas, felek, Nas, felek, Nas. 7. Nas olacak. Tamam mı? Bunu böyle açtınız mı? Diyek ki açtık. Mum istediğiniz zaman yakın, o duanı okuyun. Boş olduğunuzda yakın dua okuyun. Yakın dua okuyun. Demeyin ki ben bu mumu ne yapayım? Dursun öyle. Yakın okuyun bitene kadar. Bittikten sonra da bir suya falan atın gitsin.
Veya ağacın dibine, su yoksa ağaç dibine gömün, bir kolun dibine, yeşilliğe gömün gitsin. Ama asla çöpe atmayın benim mumları. Çünkü kutsal, üzerlerine, yanlarında Nas Felek okunuyor. Bak görüyor musunuz? Ben sıkı bağladım. Şimdi ne oldu? Sıkı bağladığım için şu an açarken bile gözünüzün önünde sorun yaşıyorum. Doğru mu? Ama yaşamadım. Çünkü ben düğünleri çözen bir insanım. Mümkün değil ben düğünü açamayayım. Ama sıkı bağladım. Burasını söylemeyeceğimi zannettim. Unuttum. Görüyor musunuz? Heh. Böyle bu şekilde açıyorsunuz. Tamam mı? Bir de açtınız. Neyse açtınız. Benim öyle zamanım yok. Bununla burada uğraşayım. Açtınız. Tamam mı? Diyelim ki açtınız. Bak böyle açtınız. Düğün kalmasın. Katiyen bu düğünlü kalmasın. Eğer bu düğünlü kalırsa hayatınız düğünlenir. O yüzden kalmasın. Ben kendime yapmadığım için iyi ki de burada kendi ismim yoktu. <laughs> Şimdi ne yapardım? Çünkü düğünlü kaldı. Sabırsızlık yaptım. Neyse. Bitti. Tamam mı? Bunu bu şekilde bakın arkadaşlar. Bitirdiniz mi? Bunu bu şekilde görüyorsunuz. Allah'ın ve onun melekleri, Mayer isminin hükümlü melekleri, eşimle, sevgilimle, nişanlım kimse onunla aramda olan sıkıntılar bu ateşte yansın, yok olsun. Tamam mı? Yakıyorsunuz. Bakın yaktım ben. Gördünüz mü? Ben yaktım, siz de yakıyorsunuz. Bu yaktıkta külünü de çöpe atın gitsin. Külden bir şey olmaz. Yakın gitsin. Ben yaktım, siz de yakın. Evet, yaktınız, yok ettiniz, çöpe attınız, gitti, tamam mı? Şimdi arkadaşlar mum da kalırsa eğer mumu da atıyorsunuz çöpe. Bunun içindekileri ne yapıyorsunuz? Diyeceksiniz bunun içindekileri ne yapayım? Ele geçmesin diye bunları da otla beraber bu tılsımı da yakıyorsunuz. Sevgiliniz, eşiniz geldikten sonra yakın gitsin. Hiçbir zararı yok. Yakıyorsunuz. Yaktığınız zaman diyorsunuz ki üzerimizde olan negatifler, olumsuzluklar, büyü, musallat, lanet, kötü dedikodu her ne varsa bu ateşte yakıyorum, yok ediyorum. Yaktınız, tamam mı? Otları da yaktınız eğer ot varsa, yoksa da gerek yok. Zaten ben size hangi ot olduğunu demedim ki. Şimdi ot arayışına girmeyesiniz. Ben profesyonel yaptığım için kendi danışanlarıma ben ot kullanıyorum. Böyle yaktınız gitti, tamam mı? Bu şkatulkada, bu sandukada kalsın. Bunun bir zararı yok. Evinizde kalsın. Yüzükler de ellerinize takılsın. Hiçbir zaman o ellerden, o parmaklardan çıkmasın. Benim de adıma dua etmeyi unutmayın. Yorumlarda bu ritüelle ilgili nasıl ritüel hoşunuza gitti mi, kolay mı, yaptınız mı, faydasını gördünüz mü gibi sorulara cevap yazın.
Bana da dua etmeyi unutmuyorsunuz. Yorumlarda yazıyorsunuz ki işte yaptım işlem tuttu. İnşallah hepinizin yaptığınız dualar kabul olur. Bana da dua etmeyi unutmayın. Böyle ritüeller öğretmemi devamını istiyorsanız da yorumlarda yazın. Ben size hep böyle güzel ritüeller öğreteceğim Allah'ın izniyle. İnşallah hepiniz şifayla kalın, mutlulukla kalın, sevgiyle kalın. Bana dua etmeyi katiyen unutmayın. Çünkü ben sizi hep dualarımda bulunduruyorum.